Anne! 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 Anne!
Ne oldu?
Tuvalette şöyle iki tane canavar var. Evet.
Ne diyorsunuz çocuklar?
Tuvalette. İki de bir tuvalet.
Ne canavarı ya?
Şöyle tuvalet gibi domdom falan bir şey diyor.
Şibil top mu yoksa?
Evet. Tuvalet.
Çocuklar buraya mı gelmiş?
Evet, tuvalet. İki tane. Orada ya.
Ya gelin bakalım ya. Ne işi var acaba burada?
Kankasını çağırmış.
Hey, inanmıyorum çocuklar.
Öyle diyor.
Nerede? Banyoda mı?
Bak orada.
Nerede çocuklar ya? Banyoda mıydı?
Orada, orada, orada.
Ay nerede bakayım bir.
Anne heyecandan çıkamıyorum.
Çocuklar gerçekten şibili top top. Ay orada bekliyor bizi. Bak iki tane. Gelin bakın burada. Ay.
Anne!
Hadi kapıyı örtelim hemen. Kapıyı ört, kapıyı ört.
Babamın yanına gidelim mi?
Çocuklar babanız neredeydi? Ay kapıyı mı zorluyor?
Daha
Kapıyı zorluyor galiba. Hadi buradan çıkalım gelin. Gelin babanıza ya.
Şibili
Gelin hadi bakalım babanız neredeydi ya?
yes yes. Burada da yok. Aa, anne hatırlamıyor mu?
Ahmet neredesin?
Hatırlamıyor mu? Babam gitmişti ya.
Nereye gittiydi?
Köye gitti ya.
Ha, evet babanız yok evde, şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız çocuklar? Bir
Bak kapıyı açacaklar herhalde.
ses mi geliyor?
Evet. Evet.
Ya Hulusi ya ne yapabiliriz? Hadi fikir düşünün.
Ağlayacağım.
Hadi bakalım düşünün ne yapabiliriz?
Ah buldum buldum buldum. Zombi. Zombi çağırak.
Zombi. Zombiyi mi çağıralım?
Evet. Evet evet.
Hadi el ele tutuşalım o zaman. Hadi el ele tutuşalım, çağıralım. Zombi, zombi, zombi.
Zombi. Zombi. Hadi gel. Düşmanımız var.
Zombi. Nerede acaba zombi? Hadi gel zombi.
Hadi zombi zombi zombi. Zombi. Zombi.
Zombi geldi evet çocuklar.
Geldi.
Zombi bize yardım et lütfen.
<laughs> Dört.
İhtiyacımız var sana. Şimdi top top var burada. Hadi çocuklar gösterin zombiyi. Hadi.
Orada.
Hadi Fatma göster.
Gel.
Hadi zombicik bak orada.
Gel. Zombicik gel.
Geliyor çocuklar.
Bak burada bak sesleri geliyor bak bak.
Çocuklar hadi açık kapıyı da korkutsun zombi. Hadi bakalım.
Ay.
Zombicik hadi korkut şimdi zombi. Hadi bakalım. Ay içeri giriyor evet.
Girdi. Bak girdi girdi.
Girdi evet çocuklar evet girdi.
Evet.
Ne yapıyor ne yapıyor acaba?
Geliyor ses geliyor zombi sesi diyor.
Kavga mı ediyorlar? Bakın bakın delikten.
Evet evet.
Ne yapıyor?
Dövüyor bir tane kaldı. Şimdi bitti tuvalet. Patlattı bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Aç bakalım zombi dışarı çıksın.
Bitmiş öldürmüş.
Zombi gitsin hadi açın da. Geliyor mu zombi?
Geliyor.
Çıktı.
Evet çıktı zombi. Teşekkür ederiz zombi. Hadi artık git evine.
Evet.
Hadi bakalım zombi. Hadi gönderelim. Hadi el ele tutuşalım. Gel yine. Hadi gelin bakalım. Zombiye bay bay, zombiye bay bay, zombiye bay bay, zombiye bay bay.
Zombiye bye bye. Bye bye. Görüşürüz, bye bye. Bye bye. Gitti.
Evet gitti, kurtulduk. İkisinden de kurtulduk.
Demon.
Sihirli içecek getirdim bunlara. Bunları içsinler. Benim gibi yemyeşil olsunlar. Şuraya bırakayım. Bunu fark ederler alırlar. Ben hemen saklanayım.
Baba ben çok susadım. Evet. Bir şuradan su alalım.
İyi, tamam, ben de susadım. Hadi beraber gidelim de. Ben de içeyim. Ay. Yoruldum. Aa, bu ne?
Aa, bu ne? Evet.
Kim koymuş bunu buraya?
Annem de koymuş.
Ay ne güzel duruyor değil mi?
Evet. Bir bardağı dolduralım mı?
Bir bardağı
İçelim mi?
İçelim.
Hadi.
İçelim.
Hadi çocuklar bardaklar alın içeride içelim hadi bakalım.
Tamam.
Aman aa, altında da neler var bakalım.
Aa, çok güzel.
Vay. Of. Vallahi çok güzel benziyor, çok güzel ha.
Evet.
Ama biraz da şüphe yok değil içinde. Gene de içeceğim.
Hı hı.
Vay bak hani rengi de yemyeşilmiş.
Evet.
Aa limon aromalı ha.
Oo.
Uf. Dur bakalım şuradan yok ya direkt açalım boş ver dedi ya değil mi?
Evet.
Fatma açar mısın şunu kızım? Vay. Of. Güzel de kokuyor ha. Vay. Az az içelim tamam mı? Ne olur ne olmaz.
Hı hı.
Herkese eşit mi? Vay, kapat Fatma şunu. Öbürünü hep beraber içelim. 1, 2, 3 diye tamam mı? 1, 2, 3. O tadı da çok güzelmiş.
On.
Size de bir şey oluyor mu?
Hı.
Aa, her yeri yeşil görüyorum.
Ana.
<laughs> Her yeri yeşil gözüküyor.
Baba gözleri niye kızarıyor? Evet.
Vallahi sizinki de. Aa, ben her yeri yeşil görüyorum ya.
Ben de yaşıyorum.
Ay. Ah.
Aa, bu kapı neden açık ya? Kim açtı bu kapıyı? Aa, kapıyı açık unutmuşlar. Bunlar ses soluğu çıkmıyor. Ne yapıyorlar acaba? Burada kimse yok. Burası da yanmıyor. Buradalar herhalde. Çocuklar, Ahmet, Hulusi. Aa, bunlara ne olmuş böyle ya? Allah Allah. Ahmet, Hulusi, Fatma. Ya bunlar yine zombi olmuş. Ahmet, Hulusi, hadi kendinize gelin. Şunlara bak, yemyeşil olmuşlar ya. Ahmet hadi kalk. Ne oldu size böyle? Yine zombi mi geldi? Bu ne ya? Bu içecek de ne? Bu içecek mi yaptı yoksa sizi? İnanmıyorum ya. Ahmet ne oluyor? Ha. Ne oluyor size ya? Kendinize gelin.
Bizi kurtar canım. Canım bizi kurtar.
Tamam sizi kurtaracağım ama nasıl kurtaracağım ben sizi?
Bizi kurtar.
Aa, tamam tamam hadi siz yatın, gelmeyin hadi. Ben bir çare bulurum size. Hadi gelin yatın. Hadi bakalım yatın, ben çare düşünmem lazım. Sizi nasıl iyileştireceğim ben? Ahmet. İyice zombi oluyorlar bunlar ya. Ne yapıyorsunuz ya? Kendinize gelin. Aa, şunların hareketlerine bakın ya.
Hadi bizi kurtar canım.
Tamam tamam. Bir çare düşünmem lazım. Geliyorum. Durun bekleyin, şu kapıyı örteyim en iyisi ben. Aa, ne yapacağım ben bunları nasıl düzelteceğim ya? Şu mutfağa bir gideyim bakayım. Ne yapabilirim acaba? Evet, aklıma bir fikir geldi. Ayran yapsam acaba zehirlerini alır mı? İçindeki zehri alır. En iyisi ben ayran yapayım. Evet, ayranımı yaptım. Bakalım işe yarayacak mı? İnşallah işe yarar. İçindeki zehri almam lazım. Ayran en iyisi zehri alır. Hadi bakalım şöyle azar azar doldurayım. Evet, bu kadar yeter. Hadi bakalım içirelim. Acaba nasıl içecekler? İçecekler mi ki? Acaba nasıl içireceğim onlara? Bakalım ne yapıyorlar? Yavaş yavaş açalım bakayım. Aa, bunların haline bak. Ahmet nereye yattın sen öyle? Ay inanmıyorum ya. Durun durun durun, ben size ayran yaptım. Şimdi kendinize geleceksiniz. Durun bakalım. Durun durun. Ben size şimdi ayran içireceğim. Al bakalım Ahmet. Aç ağzını. Evet, Ahmet'e içirdik. Hulusi'ye içirelim biraz da. Hulusi aç ağzını. Aç anneciğim.
Fatma, Fatma anneciğim. Böyle nasıl içeceksin? Dur bakalım deneyelim, içebilecek misin? Heh, tamam. Nasıl, düzelme var mı? Ahmet kendine gel hadi. İşe yaramadı mı yine? Ne oluyor? İşe yaradı mı?
Bilmiyorum, başım nasıl ağrıyor.
Fatma ne yapıyorsun ya? Fatma. Çocuklar ne yapıyor bunlar ya? İnanmıyorum. Aa. Ya ayran da mı işe yaramadı acaba? Ahmet hadi ya kendinize gelin. Aa. Ay ne oluyor? Aa, çıkaracak galiba. Zehri çıkarıyor. Hadi işe yaradı inşallah. Hadi bakalım. O çıkar. Ay. Ay bu da gidiyor. Sen. Hadi. İçindeki zehri dökün. Çıkarın zehirleri.